Evet, ilk kontrolleri yapıldıktan sonra dünyanın en büyük havalimanına da giriş yaptık. Gerçekten son derece modern, havadar, havalı, oksijenli, gurur duyacağımız bir tesisle karşı karşıyayız. Daha önce birkaç defa gelmiştik. Büyük tel- televizyonlar, İstanbul'la ilgili reklamlar. Evet, J bölümündeyiz. Bu şekilde bölümler halinde hizmetler devam ediyor. Dış hatlar, International Depart, Departure. Misafirlerimizi bulacağız, onları uğurlayacağız. Sizler için de çekim yapmış olduk böylece. Bagajların verildiği bölüm karşımızda. Ondan sonra saati bekliyorsunuz. Uçağa biniş saatini. Evet, şimdilik sizlere sunacağım hizmetler ikinci bölümde bu kadar.